otuz Ocak iki bin yirmi altı Cuma, Filiz Katman, Star Gazetesi. Nükleer şemsiye. Atlantik Okyanusu'nun Amerika ve Avrupa'yı fiziksel olarak değil ama ilişkinin boyutu ve derinliği açısından her geçen gün biraz daha uzaklaştırdığını gösteren haberler tabiri caizse ürkütücü bir şekilde yağmur gibi yağıyor. İşte bunlara son eklenen damla işin ürkütücü kısmını oluşturuyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası bir anlamda zincirlenen Almanya'nın zincirlerinden birinden daha kurtulma arzusu. Federal Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'den dinleyelim bunun ne olduğunu. Almanya, uluslararası alanda bağlayıcı iki anlaşma gereği kendi nükleer silahlarına sahip olmamakla yükümlüdür. Ancak bu, diğer Avrupa ülkeleriyle ortak nükleer caydırıcılık konusunda görüşemeyeceğimiz anlamına gelmez. Bu görüşmeler devam ediyor ancak henüz çok erken aşamadalar. Bir düşünelim bakalım ne kadar makul bir arzu olduğunu. İki dünya savaşının milyonlarca insanın ölümünün, insanlığın refahı için harcanabilecek kaynakların yok etmek için harcanmasında temel paya sahip ülke, toptan yok olmaya yol açan silaha sahip olma arzusunu açıkça dile getiriyor. Almanya'nın savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine kadar çıkaracağı sözünü de veriyor Almanya Şansölyesi Merz. Askeri yeteneklerimizi artırmak, egemenliğimizi savunmak anlamına gelir. Silahlanacağım diyor, ofansif saldırgan değil, tamamen defansif savunma için. Durup dururken değil tabii bu sözlerin geliverişi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak ikinci kez göreve gelen Donald Trump'ın hem söylem hem de eylemleri, Avrupa ülkelerini birer birer kendi göbeğini kendisinin kesmesine işaret eden hamleleri de beraberinde getirdi ister istemez. Velhasıl Avrupa artık Amerika Birleşik Devletleri'nin giderek daha da flulaşan nükleer şemsiyesinin altında güvende hissetmiyor. Dünyanın hangi yeni sorunlara gebe olduğunu düşünmesi bile ürkütücü. Halk deyişiyle kötü günler geride kaldı. Sıra daha da kötü günler mi geliyor?